Eee, geçmiş travmaları olup hayatın manasını aramak üzere Kabala ilmine gelen pek çok kişi var. Travmaları peki, yani kabul mü etmeliyiz yoksa onları görmezden mi gelmeliyiz?
Yaşadığım şeyleri görmezden gelemem. Çünkü yaşamışım. Ama kafaya takarak da devam edemem. Çünkü yaşamışım. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Çünkü geçti. Geçtiği için değiştirebileceğim bir şey yok o travmalarla ilgili. Travmaları yaşadım, kötü olayları yaşadım ama o kötü olayların sonucunda şu noktadayım. Dolayısıyla şimdi bu noktada ileriye gidecek adımı atmam için ne yapmam lazım? Soru hep o olması lazım. Geçmişte yaşadığım olumsuz olaylara bakıp da hala orada kalırsam orası her zaman dediğim gibi bir bataklık haline gelir. Ve kişi işin içinden çıkamaz. O yüzden yaşadığım tüm olumsuz olayları tamam, okey yaşadım ama bu an itibariyle gelecekteki ben için ne yapacağım? O şekilde ilerlemek zorundayım ve ge- geçmişi, o yüzden geçmişe geri dönmüyorum. Geçmişi yaşadım, öğrendim, hissettim, bitti ama oraya geri dönmüyorum. Çünkü elde edemezsin bir şey.